Benim en sevdiğim filmler serisinde bir kült film olan Güneşli Pazartesileri konuşalım. İspanya'nın liman kenti Vigo'da liman işçilerinin direnişleriyle başlar film. Barikatlar, gaz maskeleri ve biber gazı. Satılmak istenen tersaneden ayrılmak istemeyen işçiler eylemler yaparlar. Fakat direnişleri sonuç vermez. Üstelik eylemlere katılan işçiler tazminatlarını bile alamadan işten atılırlar. Santa, Jose, Lino, Reina, Rico, Sergei. Bu liman işçileri durumu nispeten iyi olan arkadaşları Rico'nun işlettiği barda içkilerini içip içinde bulundukları süreçle ilgili sohbet ederler. Adalet aramışlar, haksızlığa uğrayıp işsiz kalmışlardır. Film iki bin iki İspanya yapımı, yönetmeni ise Fernando León de Aranoa'dır. Film ismi gibi yer yer güneşli havalarda oldukça sakin bir denizde ilerleyen bir yolcu vapurunun rahatlığında anlatır derdini. Müzikleri bu dinginliğe uygun bir şekilde izleyeni filmin derinliklerine çekmeyi başarır. Bu dinginliğin içinde isyanı ve öfkeyi ve çaresizliği en trajikomik haliyle izleriz. Santa eylemler sırasında kırılan o lambanın parasını ödemeyi reddeder. Bunu gurur meselesi yapmıştır. Ayrıca La Fontaine'in Ağustos Böceği ve Karınca hikayesine Santa'nın bakış açısı çok farklıdır.
La cigarra y la hormiga. Bueno, vamos a ver. Érase una vez un país en el que vivían una cigarra y una hormiga. La hormiga era hacendosa y trabajadora y la cigarra no. Le gustaba cantar y dormir, mientras la hormiga hacía sus labores. Pasó el tiempo, la hormiga trabajó y trabajó todo el verano, ahorró cuanto pudo y cuando llegó el invierno, la cigarra se moría de hambre y de frío, mientras la hormiga tenía de todo. <laughs> Hijo de puta la hormiga. La cigarra llamó a la puerta de la hormiga, que le dijo: Cigarrita, cigarrita, si hubieras trabajado como yo, ahora no pasarías hambre y frío. Y no le abrió la puerta.
¿Quién ha escrito esto? Porque esto no es así. Esto no es así. La hormiga esta es una hija de la gran puta y una especuladora. Y además, aquí lo que no dice es por qué unos nacen cigarra y otros hormiga. Porque si naces cigarra estás jodido. Y eso aquí no lo pone.
Amador, belki de işsizliğin en fazla mağdur ettiği ve ekibin en içe dönük dostlarından biridir. Ayrıca Amador, içinde bulundukları durumu Siyam ikizleriyle açıklar. Siyamlı Siyam ikizleri. Birisi düzülünce öbürü de düzülmüş sayılır. Lino iş başvurularında galip gelmeye çalışan, halen umudu olsa da sürekli duvara toslayan o mücadeleci aile babası dostumuzdur. Jose, karısına karşı baş eğik ve düşmekten son anda kurtulan, inandığı dayanışma ruhuna tutunan başka bir yolcumuz. Film dayanışma ruhunu dramatik, yer yer komik ve en önemlisi oldukça naif bir dille anlatıyor. Bağırmadan çok şey söylüyor.
Cantaba oh, por un sendero de azul, feliz entre nubes de tul.
Filmle ilgili her şeyi söylemek değil amacım. Eğer bu tür filmlere ilginiz varsa çok önemli bir film Güneşli Pazartesiler. Limandan atılmış, güneşli günlerin, insanca yaşamanın hayalini kuran ve içimizi güneş gibi ısıtan liman işçileri.